Uşak Belediyesi tüm gençlerimizi bir araya getirerek onların sağlıklı sosyal ortamlarda farklı etkinliklerle buluşmasını sağladı. Gençliğin Dinamik Başkanı Mehmet Çak'ın önderliğinde Uşak Belediyesi tarafından oluşturulan Genç Kuşak Topluluğu, Uşak'ta yaşayan farklı yaş gruplarındaki gençlerimizin bir araya gelmesiyle hayat buldu. Düzenledikleri organizasyonlarla birçok hayata dokunan Genç Kuşak Topluluğumuz, yaptıkları çalışmalarla bu kente değer katıyor. Üstün mücadeleye gençlerden destek. Ülkemizde ve kentimizde yaşanan orman yangınlarında üstün bir mücadele veren Uşak İtfaiye personeline alanda destek veren ve çalışmalarda gönüllü olarak yer alan Genç Kuşak Topluluğu, yangın bölgesinde hep beraber çevre temizliği gerçekleştirdi. Kentimiz nefes alsın. Orman Haftası dolayısıyla toplanan Genç Kuşak üyeleri, bölmede bulunan arazide Başkanımız Mehmet Çak'ın önderliğinde ağaç dikerek Yeşil Uşak Hatıra Ormanı oluşturdu. Diğer yandan belediyemizce Karakuyu mahallemize kazandırılan yeni mesire alanında ağaç diken gençlerimiz, çevreci vizyonlarıyla onlarca ağacı toprakla buluşturdu. Okumak, geleceğe değer katmaktır. Kütüphane Haftası dolayısıyla bir araya gelen Genç Kuşak Topluluğu, iki farklı okulda miniklerimizin kitaplara daha rahat bir şekilde ulaşabilmesi adına kütüphane kurulumu gerçekleştirdi. Gönüllü gençlerimizin özveriyle çalışarak kurduğu kütüphaneler, başkanımızın katılımıyla açılarak öğrencilerimizin hizmetine sunuldu. Artı birin farkındayız, farkındalığın paydaşıyız. Down sendromu farkındalık gününde Down sendromlu kardeşlerimizle bir araya gelen genç kuşaklılar, gün boyunca şehir merkezinde düzenlenen çeşitli etkinliklerle sevgi dolu çocuklarımızın yanında oldu. Hayvan dostlarımızı unutmadık. Dünya Sokak Hayvanları Günü'nde Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerimizle bir araya gelen Genç Kuşak Topluluğu, kentimizin çeşitli noktalarına sokakta yaşayan canlılarımız için kulübe ve beslenme odakları yerleştirdi. Yaz tatilinde kültür, eğlence ve spor bir arada. Gençlerimizin daha keyifli bir yaz tatili geçirmesi için Genç Kuşak Topluluğunca 2 yıldır organize edilen 5 haftalık yaz okulu 5000 öğrencimizle gerçekleştirildi. Yaz okulunda şehrimizdeki öğrenci nüfusunun %30'una ulaştık. Kur'an-ı Kerim, Osmanlıca, siyer ve adab gibi değerler eğitimini gençlerimizle buluşturduk.
Sınav kaygısına ve tercih stresine son. Sınav kaygısı yaşayan gençlerimize içerisinde 300 binin üzerinde videolu soru çözümünün yanı sıra psikolojik destek ve motivasyon videolarının yer aldığı online sınava hazırlık modülü hediye edildi. Üniversite tercihlerini yaparken zorlanan gençlerimiz içinse Atatürk Kültür Merkezi'nde kurulan tercih çadırında uzman bir ekip tarafından ücretsiz profesyonel danışmanlık hizmeti verildi. Gençlerin severek takip ettiği Gri Koç'u Uşak'a getiren Genç Kuşak Topluluğu, sınava hazırlanan lise öğrencilerini Gri Koç'un sınav kaygısıyla nasıl başa çıkılacağını anlatan sunumuyla buluşturdu. Genç beyinlerin soruları yanıt buldu. Genç Kuşak Topluluğu bünyesinde Uşak tarihinde ilk kez gençlik buluşmaları düzenlenmeye başladı. Başkanımız Mehmet Çakın'ın katılımıyla gerçekleştirilen buluşmalarda gençlerimiz merak ettiklerini sorarak başkanımızla fikir alışverişi yapma imkanı buldu. Gençliğin maceracı ruhu genç kuşakta can buldu. Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa'yla tarihi ve coğrafi güzelliklerin beşiği İstanbul gibi şehirlerimizde kültür gezileri, Sakarya Tank Palet Fabrikası ve İstanbul Teknopark gibi noktalara eğitim gezileri düzenlendi. Kentimizin öne çıkan coğrafi ve doğal güzelliklerini gençlere tanıtmayı arzu eden Genç Kuşak, farklı noktalara doğa yürüyüşleri düzenleyerek gençlerimizi bir araya getirdi. Bu sayede doğanın her rengini keşfetme şansı yakalayan gençlerimiz, müzik ve ikramlar eşliğinde doyasıya eğlendi. Liseli gençlerimizi de unutmayan Genç Kuşak Topluluğu, birlik ve beraberlik duygusuyla gençleri sinema etkinliklerinde bir araya getirdi. Uyanış ve İyi Ki Varsın Eren filmlerini izleyen liseli gençler, vatan ve millet sevgisinin derin duygularla ele alındığı bu filmlerle gönül birlikteliklerini pekiştirdi. Gençlik e-sporda buluştu. Her biri ayrı bir dünyanın kapılarını bize aralayan bilgisayar ve konsol oyunları topluluğumuz için birlik ve kardeşliğin sembolü haline aldı. Valorant ve PES turnuvalarına katılan gençlerimizin tatlı rekabetinde kazanan yeni dostluklar oldu. Eğlenceli ve eğitici aktivitelerin yeni adresi Kulealtı. Gençlerimiz bu merkez sayesinde hem eğitici ve sosyal birçok etkinlikle buluşuyor, hem de Greenbox ve e-spor gibi farklı olanaklardan yararlanma imkanı buluyor. Yeşil perde teknolojisi sayesinde keyifli videolar hazırlayan gençlerimiz, farklı ve dinamik projelerle kendilerini geliştiriyor. Keyifli konserlerin, seminerlerin ve söyleşilerin de düzenlendiği Kulealtı, sınav döneminde ders çalışmak isteyen gençlerimize 24 saat boyunca kapılarını açık tutuyor.
Gençlik Festivali ile binler buluştu. Kentin en kapsamlı gençlik festivalini düzenleyen Genç Kuşak topluluğumuz, karaoke ve dart turnuvası gibi çeşitli yarışmalarla renklenen, kemankeş, rodeo ve su üstü lazer gösterisi gibi etkinliklerle şenlenen bir festivali Uşak halkıyla buluşturdu. Toplam 44 etkinliğin ve 3 büyük konserin yer aldığı Genç Kuşak Fest'te 3 gün boyunca durmaksızın devam eden eğlenceye flyboard, karizma basket show ve drift show damgasını vururken, binlerce gencimizin şarkılarına eşlik ettiği ünlü isimler düzenlenen konserlerde gençlerle bir araya geldi. En büyük ödülümüz gençlerimiz. Cumhurbaşkanlığımız tarafından düzenlenen Tam Bana Göre Festivali'nde topluluğumuzu Türkiye'ye tanıtan Genç Kuşak, hayata geçirdiği projelerle ödüle layık görüldü. Topluluğumuzun kurucusu Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çakın, ödülünü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden almanın mutluluğunu ve gururunu yaşadı. Bu kentin en büyük hazinesi olan gençlerimiz, geleceğimizi güzelleştirmek adına bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da var güçleriyle gönülden çalışmaya devam edecek. Daima genç kalacak bir Uşak için Uşak Belediyesi Genç Kuşak Topluluğu. Bu şehir sizinle gurur duyuyor.